Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Velhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Çok aziz kardeşlerim, değerli izleyicilerimiz, Allah'ın rahmeti, bereketi, bütün güzellikleri, Yüce Rabbimizin selameti hepinizin üzerine olsun, hepimizin üzerine olsun. Çok değerli kardeşlerim, mübarek bir ayın içerisindeyiz. Bu mübarek ayın hepimiz için, milletimiz için, milletimizin bütün fertleri için, devletimiz için ve hatta bütün insanlık için hayırlar getirmesini Hak Teala Hazretlerinden niyaz ediyorum. Bugün sizlerle güzel dinimizin, yüce dinimizin sağlık hakkındaki öğütlerini, sağlık hakkında bizlere vermiş olduğu nasihatleri, prensipleri ve hatta uygulamalarından, Peygamber Efendimizin hayatından örnekler vererek sunmaya, arz etmeye çalışacağım. Değerli kardeşlerim, güzel dinimiz, yüce dinimiz, evvela şunu hatırlatmak gerekir ki 5 tane esası korumak için gönderilmiştir. Bütün emirlerinde, yasaklarında, İslam'ın kaidelerinde insan hayatına dair 5 tane kaidenin korunması esas tutulmuştur. Hatta bu sayacağımız 5 tane esas, insanların da kendi elleriyle, düşünceleriyle, fikirleriyle ortaya koymuş sistemlerdeki de muhtemelen onların da korumaya çalıştığı esaslardır. Yani ortak noktalardır diyebiliriz. Nedir onlar? İslam'ın korumayı istediği birinci esas, insan oğlunun can emniyetini temin etmek, canıyla alakalı huzurunu temin etmektir. Bir diğer husus, malıyla alakalı insan oğlunun endişesinin kalmaması için insanlara yardımcı olmak, o çerçevede toplum içinde ve insanların ferdi hayatında bir takım kaideler, kurallar koymuş olmasıdır. Değerli kardeşlerim, bir başka husus ise tabii ki her sistem kendini korumayı ister. İşte Allahu Teala dininin korumasını da, korunmasını da koymuş olduğu bu esaslarla istemektedir ki bu da üçüncü maddedir. Yani dinin korunması. Bir diğer esas ise Allahu Teala'nın biz insan oğlunun aklının muhafazası, akıl sağlığının korunmasıdır. Aklıyla alakalı emniyetin garanti altına alınmasıdır. Tabii ki çok geniş izahatları var bu konunun da.
Değerli müminler, değerli izleyicilerimiz, güzel insanlar. Bir diğer madde de, son madde de İslam'ın hedeflediği, korumayı esas tuttuğu maddelerden bir tanesi de neslin emniyetidir. İnsan oğlundan doğacak olan çocukların, bizden sonra gelecek olan nesillerin de emniyetidir, onların korunmasıdır. Kıymetli izleyicilerimiz, bakın bu maddelerin içerisinde can emniyetiyle alakalı, akıl emniyetiyle alakalı maddeleri ön plana çıkartacağız. Çünkü sohbetimiz İslam'ın sağlığa verdiği değer, sağlıkla alakalı esaslarıdır. Cenab-ı Hak Teala Hazretleri bir ayeti kerimesinde çokça işittiğiniz bir ayeti kerime, bu hocalarımızın dilinden çokça dökülen bir ayeti kerime. Bismillahirrahmanirrahim. Külü veşrabu ve la tusrifu innehu la yuhibbul müsrifin buyurmaktadır Hak Teala Hazretleri. Yiyiniz, içiniz ama israf etmeyiniz ki Allah israf edenleri sevmez buyuruyor. Bakın biz ilk bakışta bu ayeti kerimeyi yedikten ve içtikten sonra arta kalan yemek kırıntılarının, ekmeğin belki dökülmesi, çöpe gitmesi gibi anlıyoruz. Bu aslında toplumsal bir yara, çok ciddi bir sorun. Çünkü dünyanın dört bir tarafında, birçok yerinde açlıktan ölen yavrucaklar, açlıktan ölen insanlar var. Bunun hesabını nasıl vereceğiz? Bütün insanlık olarak, sadece Müslümanlar değil, Müslüman olmayan, farklı düşüncelerde, farklı itikatlarda olan bütün insanlığın büyük bir sorunu ve Allah'a karşı vermesi gereken çok ciddi bir hesap var burada. Değerli kardeşlerim, yemek içmek sadece bir artığı bırakıp onu çöpe atmak değildir. Fazla yemek de kendi sağlığımızı bozacak nitelikte yemek ve içmek de israftır aynı zamanda. İnsanoğlunun kendisini israf etmesidir bu. Doktorlarımız, tıp dünyası bu konuda sürekli uyarıyorlar. Diyetisyenler uyarıyorlar, haber kanallarında çokça işitiyoruz. Sağlıklı beslenme, dengeli beslenme. Sağlıklı beslenme, dengeli beslenme. Neden? Değerli izleyicilerimiz, bakın İslam, tekrar hatırlatıyorum. İslam evvela bizim bu dünyadaki mutluluğumuzu temin etmek için gönderilmiş bir dindir. Bu ayeti kerime çerçevesinde düşündüğümüzde İnsanoğlunun kendi sağlığını bozacak nitelikte beslenme tarzının da aslında Allah'ın sevmediği bir davranış olduğunu ifade ediyor.
Çünkü vücut organlarımıza fazla yemekle obezite dediğimiz bir kavramla zarar vermiş oluyoruz. O yüzden bundan kaçınmamız icap ediyor. İlk aklımıza gelen İslam'ın sağlıkla alakalı esaslarından bir tanesi. Bakın Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam sağlığımızla alakalı yine hocalarımızdan çokça işittiğimiz bir hadis-i şerifi paylaşmak istiyorum. Ni'metani mağbunun fihima kesirun minen nas. İnsanların çoğunun kıymetini bilmediği iki tane değer vardır diyor Peygamber Efendimiz. Nedir o? Birisi sağlık, diğeri vakittir. Sağlığın ve vaktin kıymetini çoğu insan bilmemektedir diyor Peygamber Efendimiz. Aslında hem kendi yaşamış olduğu dünyada gözlemlemiş olduğu bir esas, hem de bundan sonra gelecek olan insanlığın kaderini, insanlığın karakterini bir okumadır bu. Bize o dönemden bu döneme ve bütün kıyamete kadar hatırlamamız gereken bir vecize, bir söz bırakmış oluyor Peygamber Efendimiz. Sağlığın kıymetini bilmek. Bakın, sağlığın kıymetini bilmek için, sağlığı korumak için devletimizin kurumlarında kurulmuş bir kurul var. Bu karantina günlerinde, pandemi diye nitelendiğimiz bu günlerde bütün dünyayı sarmış olan bu salgın hastalık sebebiyle bunu çokça duyduk. Hıfzı Sıhha denilen bir kurul var. Hıfzı Sıhha Kurulu ne demek? Sağlığı Koruma Kuruludur değerli kardeşlerim. İşte dinimiz sağlık bozulmadan önce bizlerin tedbir almasını, sağlığımızı korumamızı istiyor. Aynı çerçevede devletler ve milletler de insanların, fertlerinin, vatandaşlarının sağlığını korumak için böyle kurullar teşekkül etmişler. Aklın yolu birdir değerli müminler. Güzel dinimiz iyi ve güzeli istiyor bizim için. Devletimiz de, bütün devletler de aslında iyi ve güzeli arıyor. Bu noktada, bu ortak noktada aslında birleşmiş oluyorlar. Değerli kardeşlerim, sağlığı korumakla alakalı güzel dinimizin bazı emirlerinden sizlere örnek vermek istiyorum. Bakın, günde 5 vakit namazı Allahu Teala bizlere emretmiş. Bu 5 vakit namazı eda edebilmemiz için küçükken hepimizin camilerde hocalarımızdan öğrendiğimiz şekliyle namazın dışındaki şartlardan hadesten taharet dediğimiz, yani vücudun temiz olması, gusül abdestiyle boy abdesti dediğimiz bütün bedenin yıkanması gerektiği, yine her abdest öncesinde eğer abdesti yoksa kişinin bozulmuşsa yeniden bir namaz abdesti dediğimiz küçük bir temizlik ameliyesinden geçmemiz gerekiyor.
Allahu Teala namaz ibadetiyle huzuruna çıkabilmemiz için bizim temizlenmemiz gerektiğini emrediyor. Temizlen ve sonra huzuruma gel demiş oluyor aslında değerli kardeşlerim. O temizlik nasıl? Abdesti şöyle bir hayal ettiğimizde, tahayyül ettiğimizde bakın ellerimizi yıkıyoruz, ağzımızı yıkıyoruz, burnumuzu yıkıyoruz, yüzümüzü yıkıyoruz, kollarımızı yıkıyoruz, başımıza mesh ediyoruz. Sonra kulaklarımızı ovuşturuyoruz, ayaklarımızı yıkıyoruz. Bakın günlük hayatta en çok kir, toz, pas diyebileceğimiz unsurlarla muhatap olan organlarımızı temizledikten sonra Allah'ın huzuruna çıkmamız isteniyor bizden. Şimdi doktorlarımız, yine bilim dünyamız, tıp dünyamız, bakın el temizliğinden sürekli bahsediyorlar. Eller temiz tutulacak. Yemekten önce ellerin yıkanması, yemekten sonra ellerin yıkanması. Bunların hepsini Peygamber Efendimiz kendi hayatında bizlere tavsiye etmiş ve bizzat kendisi bunları uygulamıştır. Çok değerli kardeşlerim, Peygamber Efendimizin yine uygulamalarında bizlere tavsiye ettiği bir başka temizlik hususu, misvak diye tabir ettiğimiz o dönemlerde kullanılan misvak ağacıyla temizlenmek, dişlerin temizlenmesi. Şimdi diş fırçalamak olarak bahsettiğimiz bu şey. Değerli müminler, ağız temizliği ile alakalı diş hekimleri ısrarla, ısrarla ama ısrarla bizlere tavsiyelerde bulunuyor. Çünkü birçok mikrobun yuvalandığı noktalardan bir tanesi ağzımızın içi değerli müminler. Değerli kardeşlerim, Peygamber Efendimiz bakın o dönemlerde çöl gibi bir iklimde insanların medeniyetten çok da haberinin olmadığı bir dönemde o dönemdeki insanları aslında medeniyet kapısından geçirerek ta bugünümüze kadar ışık tutmuş oluyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Ne güzel bir insan. Bizlere ne güzel tavsiyelerde, ne güzel öğütlerde bulunarak bu dünya hayatını tamamlamış ve gitmiş. Çok değerli kardeşlerim, diş fırçalamanın öneminden bahsettik. Diş fırçalama yeterli miktarda olmadığı zaman, ağız temizliği yeterli miktarda yapılmadığı zaman ondan mütevellit birçok hastalık meydana çıkıyor. Bir başka husus değerli kardeşlerim, karantina günlerindeyiz. Yine o dönemde belki başka toplumlarda da bu fark edilmiş olabilir. Ama Efendimizin bulunmuş olduğu toplumda da o bilmeyen o topluma bunu da öğretiyor.
Bir yerde veba olduğunda, bulaşıcı hastalık bulunduğunda oraya girmeyiniz ve orada bulunanlar da oradan çıkmasın diyor. Ne için? Toplumun sağlığı, saadeti için. Fertlerin sağlığı ve saadeti için. Acılar yaşanmasın, ölümler olmasın, anneyle baba ayrılmasın, evlatla çocuk, evlatla anne babası ayrılmasın, bu acıları çekmesin diye. Ayrılıklar olmasın diyedir bu. Evet kardeşlerim, muhterem izleyicilerimiz, İslam'ın sağlığı korumakla alakalı bir başka öğüdü de değerli kardeşlerim, sporla alakalı tavsiyelerdir. Bakın, sağlam kafa sağlam vücutta bulunur. Hepimizin bildiği bu güzel sözü zikretmemiz icap ediyor. Sporla ilgili İslam'ın öğütleri Peygamber Efendimizin bizzat hayatında Efendimiz kendisi tavsiye ediyor. Çocuklarınıza ok atmayı, çocuklarınıza yüzmeyi, çocuklarınıza ata binmeyi öğretin diyor. Bizzat kendisi güreş müsabakalarına çıkarak rakiplerini yenmiş birisi. Evet, güreş müsabakalarına katılıyor Peygamber Efendimiz. Birebir kendisine meydan okuyan bir güreşçiyle güreşiyor ve onun 3 defa sırtını yerine getiriyor. Yere deviriyor. Çok değerli kardeşlerim, Hazreti Ayşe annemizle bakın eşiyle birlikte koşu yarışı yapıyorlar. Evet, bakın bu da eşlerin kendi aralarındaki ilişkilerle alakalı çok güzel bir örneklik teşkil ediyor. Eşlerin birbiriyle olan muhabbeti, bakın sporla bir araya geliyor. Bir dönem, yani evliliklerinin ilk yıllarında Ayşe annemiz Peygamber Efendimiz'i geçiyor. Sonra ilerleyen yıllarda yeniden yarışıyorlar bir yolculuk, bir sefer esnasında. Bu defa Peygamber Efendimiz, özür diliyorum, ilkinde Peygamber Efendimiz geçiyor, ikincisinde ilkinde Hazreti Ayşe annemiz geçiyor, ikincisinde son yarışmasında Hazreti Ayşe annemiz geride kalıyor. Biraz kilo aldığı için zannedersem Ayşe annemiz Peygamber Efendimiz'i ikincisinde geçemiyor. Evet, çok değerli izleyicilerimiz, kıymetli kardeşlerim, güzel dinimiz, yüce dinimiz, tekrar sohbetimin başında ifade ettiğim gibi bizlerin evvela bu dünyadaki mutluluğu ve saadeti için gönderilmiş bir din, sonra ikinci aşamada ahiretteki mutluluğumuz ve saadetimiz için gönderilmiş bir din olmaktadır. Biz onun güzel prensiplerine, güzel kaidelerine uyduğumuz müddetçe inşallah hayatımız da güzelleşecek.
Allahu Teala geçirmiş olduğumuz bu zor günleri ibretle, tefekkürle, dersler çıkartarak, yeni güzel kazanımlar elde ederek tamamlamayı hepimize nasip eylesin. Rabbim milletimizi, devletimizi, bütün insanlığı bu virüs belasından muhafaza etsin, kurtarsın. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.